Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi ölüme mi gidiyor? Ali Rıza ve delikanlı dostu Sadi Cengiz belasını bitirecek mi? Zeynep Mehdi'yi affedebilecek mi? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Yanlış seçiminden dolayı herkesin hayatını tehlikeye atan Mehdi, Cengiz'in adamlarının karşısında kendini siper etmeye hazırlanırken duruma Ali Rıza el koyacak. Kırmızı Oda dizisinde Sadi karakteriyle dikkat çeken Erkan Petekkaya, Ali Rıza'nın eski bir dostu olarak diziye dahil oluyor. Ali Rıza saldırı olayını dostuna anlatarak ondan yardım isteyecek ve Cengiz'in adamlarını dize getirmek için hep beraber çaba gösterecekler. Son kurşunlama olayından sonra Mehdi'ye karşı büyük bir öfke duyan Zeynep'in kızgınlığı çok büyük. Mehdi'ye karşı tepkisini gösteren Zeynep, Müjgan bebeği sevgiyle sarmaya ve destek olmaya devam edecek. Mehdi tüm sevdiklerini Barış'a emanet ederken Barış ve Mehdi arasındaki savaşın da artık son bulduğunu anlıyoruz. Mehdi'nin bu çaresiz halini gören Barış, Ali Rıza'yı devreye sokarak ondan yardım istemişti. Artık bu saldırıların son bulması için herkes tek bir güç olarak savaşmaya başlayacak. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dizimizdeki bu değişim hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.